Buradan başkanlarımıza sesleniyorum. Buradan başkanlarımıza sesleniyorum.
Asla izlemeyecekler ama.
Sizin suçunuz yok. Tayyip'in suçu yok. Kılıçdaroğlu'nun suçu yok. Sizin yanınızdakiler sizin paralarınızı çalıyor, sizin haberiniz yok.
Abi en büyük... Buradan söylüyorum. Sakın öyle bir şey söylemek istemedim.
Tayyip vatansever ama onun yanındaki dur bir adam bir şey, bak adam bir şey yapmıyor.
Abi Tayyip nasıl vatansever, kurban olayım sana ya.
Onun getirdiği FETÖ, onun getirdiği polis, asker, bunlar hep milletin parasını çalıyorlar öyle böyle. Tayyip zam yapıyor, daha 2 saat sonra zam açıklanıyor. Kendi kafalarına göre yapıyor. Millet açlıktan ölüyor. Kur'an çarpsın.
Vatan hainliği
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet.
bu olmuyor mu? Vatan hainliği bu oluyor işte.
Vatan haini oluyor.
Tayyip Erdoğan gibi bir tane lider daha dünyada yok kardeşim, dünyada. Anladınız mı?
Yok mu abla?
Yok dünyada o lider gibi bir tane insan getirsinler, biz de onu seçelim ama yok. Yok. Allah başımızdan eksik etmesin ablacığım. Allah bu İslam aleminin, bütün insanlık aleminin başından Tayyip Erdoğan'ı eksik etmesin. O olmazsa biz 99 depreminde de ben Gönen'de, Balıkesir Gönen'deydim. Perişandık ablam, perişan. Şimdi 10 il yıkıldı ve insanlara bak elhamdülillah. Bak biz arkadaşlarımıza ev bulduk geliyoruz. Hepimiz bir olduk. Bu kardeşliktir. Bu bizi birbirimize bağlayandır. Ocu bucu ocu bucu yapmıyoruz biz, anladın mı? Yapılmıyor. Tayyip Erdoğan bizi bir topluyor, topluyor.
Peki abla değişim şart mı sizce?
Topluyor. Tayyip Erdoğan başımızda olsun. Başka hiçbir şey istemiyoruz kardeşim. Hiçbir şey istemiyoruz. O bizim önderimiz. Nasıl Atatürk önderimiz, Tayyip Erdoğan da önderimiz. Bu kadar.
Peki Kılıçdaroğlu kazanır mı abla?
Bak zerre inanmıyorum kazanacağına. Çünkü birbirlerine geçinemiyor ki. Bu Türkiye'yi nasıl yönetecekler? Türkiye'ye bütün dünya saldırıyor. Zaten depremden vurulduk. İçtekiler altılı masa, yedili masa ne olduğu belirsiz. Anladın mı? Bir de yani nasıl kazansın? Onlar birbirlerini toparlayamıyor ki, anlaşamıyor ki. Düşmüşler kendi koltuk davasına. Ama Tayyip Erdoğan öyle mi? Bak evler yapılıyor, evler, evler. Hangi Tayyip Erdoğan dedi ki bir yılda evlerinizi inşa edeceğim. Hiçbir öbür partilerden hiçbir tanesi çıkıp da demedi ki yapamazsın. Biliyorlar ki Tayyip Erdoğan ne derse onu yapıyor.
Yapacak diyorsun.
Yapacak. Allah nasıl birliğine inanıyorsam bir olduğuna, Tayyip Erdoğan'ın da her dediği sözü tuttuğuna inanıyorum ve görüyorum. Ve yapacak. Ve başladı. Evleri görüyoruz. Allah sonsuz razı olsun. Yerler oynuyor, oynuyor. Hatay'da, Malatya'da oynuyor yer. Bak evler zemin etüdü belirlendi ve evler konuldu. Ya bunca yapılan şeyleri niye görmüyor bu? Şu gençlik, giden gençlik. Ya ben şurada devlet hastanesi vardı, yıkıldı. Ben gecenin üçünde kardeşim gidiyordum da kağıda, cama kağıda adımı yazıyordum. Şimdi telefondan randevu alıyoruz ablam. Bir de doktorumuzu da kendimiz belirliyoruz. Niye bunları görmüyorlar? He? Bu insanlık bu kadar nankör mü bu insanlık? Hı?
Yazık günah değil mi bu yapılan hizmete? Ya sen bu Çorlu'ya bir hizmet yap da ben nankör geleyim de bir de gözüme sokun. Hani Tayyip Erdoğan'ın bunca yaptığı hizmete niye nankör geliyorlar? Deccalmış, Deccal, nankör. Tayyip Erdoğan deccal değil, nankörler deccal. Anladınız mı? Bizim kendimizi toplamamız lazım. Bol bol kendimizi toplamamız lazım.
Ölümü gösterip sıtmaya razı olanlar konuşsun teyzeciğim.
Kardeşim ben bir şey demiyorum. Ben yapılan hizmetten memnunum. Ben nankör değilim.
Allah razı olsun.
Anladın mı? Ben tünelden geçtim, Avrasya Tüneli var ya, oradan geçtim ben.
Biz de değiliz.
Baktım baktım. Ya adam hiçbir şey değil. Yerin altından geçirtiyor bizi, denizin dibinden. Hiçbir şey görme, onu gör ya. Ya yok yok. Bu köprüler yapılıyorsa, yollar yapıldıysa, havalanları yapıldıysa, hastaneler yapıldıysa hepsi bizim için be kardeşim. Hepsi bizim için. Gidip de yurt dışına yapmıyor bunları.
Doğru söylüyorsun.
Bize yapıyor ya. Senin çocuğuna, torununa, benim torunuma kalacak. Ödüyoruz, ödüyoruz ama torunlarımıza kalacak. Hadi bunu nankör gel hadi. Hadi gel. Hadi gel hadi. Nasıl Tayyip Erdoğan'ı kötüleyebiliyorlar? Adam çalışıyor. Ha başkası çalışsa ona verelim oyu.
Ablacığım güzel mi çalışıyor be? Hakikaten körsünüz ha. Gerçekten siz kör nankör.
Yaptıklarına inkar edersen
Gerçekten nankörsünüz. Ya 30 bin kişi, 11 milyon insan kalmış.
ben memnunum.
11 yılın insanı deprem altında kalmış.
Ben yaptıklarından bak ben yaptıklarından sonsuz razı olsun Allah, ben memnunum.
Ya Allah'tan korkmuyor musunuz ya? Neye razı olacak?
Sen memnun değilsen
Seni benim vergimle razı olacak ya.
O senin görüşün, o teyzenin görüşü.
sen. Aynen.
Ya bu kadar hakikaten bir şey görmüyorsunuz siz ya.
Benim görüşüm bu. Bir
Sen de bir şey görmüyorsun belki.
Ya bak, bak, bak.
yılda evler tamam diyor. Bir yılda evler yapacağım diyor.
Ne? İzmir evlerini mi yapamadı be? Ben AKP'liyim evet, açık söylüyorum sana.
AKP'li olsan AKP diyemezsin.
Bak sevemem.
AK Partiliyiz.
Sevmem, bu saatten sonra sevmem.
Allah işinizi yolunuzu açık etsin kardeşim.
Yazık be, gerçekten, gerçekten namkör insansınız be.
Allah iyilerle karşılaştırsın. Nankörlük yapılan hizmeti
Vay anasını.
Kimin nankör olduğu belli olmaz. Sen öyle konuşamazsın.
Sen doğuda olsan, doğuda olsan o lafı söyleyemezsin.
doğuda mı? Benim doğudan gelinim var.
Evet. Sen doğuda olsan o lafı söyleyemezsin.
Ay, anneanne diyor, doğudaki yollar diyor, burada yok diyor.
Tamam mı? Eğer yapıyorsa babasının ayrına yapmıyor.
Doğuda pırıl pırıl yapıyor.
Seni benim vergimle yapıyor.
Bak yaptı.
Tamam, tamam.
Kusura bakma.
Yaptı.
Ne yaptı?
Yaptı.
Hangisini yaptı?
Yaptı dedi.
5 tane köpeğe yaptı. Ne yaptı?
Yaptı işte, yaptı diyorsun.
Ya bırakın şunu, Allah'ını seversiniz ya.
Ha gördün mü?
Bak.
Kendi sözünle çelişiyorsun.
Gerçekten çok nankör.
Şey konuşuyorsun, kaba konuşuyorsun şu anda.
Gözleriniz bir şey görmüyor ha.
O onun görüşü, o senin görüşün.
Ya görüşüne saygı duyuyor ama yani yaptıklarını biraz mantıklı düşünse eyvallah.
Ama bak ne diyorsun nankör? Niye?
Yani mantıklı bir şey düşünse eyvallah.
Yapılan da var, yapılmayan. Kötü olan da var, iyi olan da var.
11 milyon yıl gitmiş bak, 11 milyon yıl gitmiş, tane erzak bekliyor.
Tayyip Erdoğan mı götürdü onu?
Neyi? Kim götürdü? Kim götürdü?
11 milyon.
Sen devlet değil misin?
20 yıldır, 20 yıldır Hatay Belediyesi'nde kim başkan?
20 yıldır. Hay, kim başkan?
Kim?
Kim?
Kahramanmaraş'ta kim başkan?
Hatay Belediyesi de Kim başkan?
Kim başkan? Kim başkandı? Orada oldu da CHP yaptı, burada yaptı mı bu yaptı.
Hayır, CHP değil.
Ne oldu yani?
Belediyeler sorumlu değil mi bu Yapılardan.
Neyi sor? Kim verdi şeyi? İmar affını kim çıkarttı?
Kim verdi? Neyi?
Kim çıkardı imar affını?
Kim imar affına karşıyız dedi?
Kim çıktı?
Kim dedi?
Hayır tamam da kim çıkarttı onu?
Ya sen benimle niye tartışıyorsun?
Onu soruyorum ben size.
İmar affını kim istemedi?
Kim çıkarttı? Tayyip çıkarttı.
İmar affını kim istemedi?
Kim? İşte bizim gibi insanlar istedikten sonra böyle olur.
Ya İmamoğlu'nun şeyi var.
İşte böyle konuşanlar böyle olur. Hayır, böyle konuşanlar böyle olur.
Olur mu canım?
Anladın mı?
Yanlış
Geçin onları.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Gerçekten ülkemizin hali çok sıkıntılı.
Evet, bravo.
Yanlış anlamayın.
Erdoğan inşallah başımızdan gidecek.
Hani şu an
Kılıçdaroğlu sakın aday olma. Bak sakın sakın.
Yo şu an şu dönemde gerçekten çalışmak hani böyle millet hani bu İstanbul şehri bir kenara öyle Özel burada lokantalar hani falan filanlar var.
veriyorum.
Zenginler yiyor ama bir mahalle aralarına girdiğimiz zaman gerçekten şu Çorlu full iş sanayi bölgesi. Bir tane adam akıllı gezilecek yer yok. Bir tane tarihi yerler yok. Gençler bitmiş. Bir mahallemize bakıyoruz. Burada sadece iki tane kitapçı var. Bir tane burada, bir tane orada. Başka hiçbir yerde yok. Gençlerin tek hedefi yani şeytanlaşıyoruz abicim. Bir kitap yerleri alsınlar, halka hizmet etsinler, kitapları ücretsiz yapsınlar, millet gidip alsın gelsin.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Yani iyi yöneten gelsin. Biz kimin ne geldiğini fark etmiyor yani. Başa gelen iyi olsun. Ekonomi durumumuz fazla, biz gezip tozmakta değiliz yani.
Abi ekonomi iyi çünkü parlament içiyoruz.
Yani.
Ekmeğimize bakabiliyoruz mesela.
Neyse. Evet.
Elimiz ayağımız tutuyor çok şükür.
Ama buradan Kılıçdaroğlu'na da Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a da sevgiler doluyor.
Yani dayı biz roman çocuğuyuz, anlayabiliyor musun? Bak bir ayakkabı aldım
Herkes çalışsın kardeşim bu Türkiye'de.
Bu zamanda şu anda alkolden başka bir şey içilmediği zaman içemiyorum şu anda. Psikolojim çok bozuldu.
Evet doğru.
Kafam güzel olmayınca hiçbir şeyle konuşamıyorum dayıcım.
Adam haklı.
Ama şimdi bu ekonomi yüksek olduğu için anladın mı?
Ben sana bomba rakı veririm. Ben yapıyorum.
Biz o rakıdan kaç kişi öldü bizim mahallede?
Ben o rakıyı tövbeliyim.
8 yıldır kimse kör olmadı.
Ben tövbeliyim öyle işlere valla.
Sol gözü görünmüyor kadar.
Daha ne olsun?
Benim kafam güzel olmayınca dayı konuşamıyorum yani. Bu alkolü indirmeleri lazım bizim için yani.
Biz sadece bir anket yapıyoruz.
Evet.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu? Bu kadar.
Erdoğan.
Ben baba Kılıçdaroğlu'nu tutuyorum. Neden? Çünkü adam harbiden de on numara insan yani. Bu kadar.
Yani ama dayı bunu paylaşmanızı istiyoruz. Tamam mı?
Erdoğan candır.
Muharrem İnce. Yayınlayacaksın mı abi? Başka sormak istediğim soru var mı? Anlatayım. Yok mu? Muharrem İnce o zaman.
Teşekkür ederim.
Hocam ben